Arkadaşlar selamünaleyküm. Koçtaş'tan almış olduğum, yaklaşık on gün önce almış olduğum macalster M S H P dokuz yüz watt elektrikli planyamız geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi şunu bir kutu açılışını yapalım. Bakalım, ilk defa açıyorum ben de. Evet arkadaşlar. Kutuyu açtık. Böyle bir garanti belgesi var içinde. Bir kenara koyalım. Şöyle bir planya kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Koyalım kenarıya. Böyle bir planya <clears throat> kullanım kılavuzu. Bunu da kenara koyduk. Evet, içinden bir adet torba çıkıyor. Bakın şöyle. Torbayı içindeki pisliği boşaltmak için de şu şekilde demir çıkıyor. Tabii tam olarak ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Bunu bir okumamız lazım kitapçığı. Şunu koyalım şuraya. Şöyle bir torba. Bunu da kenara koydum. Evet, şimdi çeşitli montaj parçaları var. Şu an bunların tam olarak hani ne, ne olduğunu bilmiyorum. Koyalım kenarıya. Evet, kutu böyle boş. Poşet var. Poşeti çıkaralım. Evet, uzun uğraşın sonucunda şu malzemelerini koyalım şuraya. Şunun içindeki teli de çıkarayım. Şimdi takarım onu. Evet, kutuyu şöyle bir kenara koyalım. Evet. Baktığımızda arkadaşlar planyanın bıçağı burada. Evet. Şu an gayet düz gibi duruyor. Evet, şimdi Allah'tan kutu aç açılış yapmışız. Burada kırık var bakın. Kırılmış maalesef. Bunu değiştireceğiz artık.
Evet, bunun başka çaresi yok. Yani keşke öyle bir şey olmasaydı ama şuradan da sıfır beş, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç milimetreye kadar ayar yapılabiliyor buradan. Sandalyeyi çekeyim şuraya yanıma. Evet. Evet. İşte bu kırık var ama bu kırık için de hani aman aman e, bir şey yapmaya gerek yok bence. Çalışıyorsa sıkıntı yok zaten. Çünkü zaten bana zor geldi bu. Epey uğraşılar sonucunda getirtebildim Diyarbakır'a. Genel itibariyle güzel bir makineye benziyor arkadaşlar. Ee, burada tetik sistem var. Emniyetli çalışıyor. Emniyete basmadan tetik aktif olmuyor. Yani emniyete basıp daha sonra şey bıraktığınızda direkt makine duruyor. Sonrasında burada iki tane havayı işte çalıştığınız yöne doğru e, toz nereden gelmesini istiyorsanız o tarafa doğru bunu takıp, bir saniye, bunu niye takamadım ben? Evet, yani biraz şey takılıyor. Zor demeyeyim de biraz bir tık sert takılıyor yani. Toz bunun içine doluyor. Daha sonrasında <clears throat> şuradaki e, mandal vasıtasıyla taktığınız yöne doğru tozu kanalize edebiliyorsunuz. Evet, güzel bir makine olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle gördüğünüz tahtanın şeyi, bir küçük deneme yapmak istiyorum. Bunun için mengenemi açmam gerekiyor. Evet. İşte bıçaklar değmesin diye de şöyle ayarlamam gerekiyor ki. Tamam, şu an galiba güzel oldu. Şimdi arkadaşlar temelde ee, makina güzel bir makina. Ee, şimdi şöyle <clears throat> bazı e, hobi çalışmalarında sürekli zımpara yapmak olmuyor. Şöyle göstereyim. Bakın şu zımpara. Bunu sürekli yaptığınızda bu zımpara dayanmıyor. Maddi açıdan da sıkıntı. Emek açısından da sıkıntı. Yani ve atıyorum bir iş on dakikada yapacaksanız e, zımpara vesaire girdiğim işin içine bu yirmi dakika, yarım saat, bir saati bile, ama şimdi bu biraz da işimizi kolaylaştıracak. Diğer yandan bu da e, bu Devirli makineler için hani bir zımpara taşı ama yine aynı özelliklerde. Yani bunlardansa tek seferde e, bununla bu işi yapmak daha mantıklı geliyor işin açıkçası. Şimdi şunu da açayım şöyle. Bir ufak deneme yapacağım. Evet. Şimdi şu an sıfırda. Bunu beş milimetreye alıyorum. Çünkü tam silmedi gördüğünüz gibi. Evet. Gayet iyi, güzel. Neyse, bu şimdilik burada dursun. Biraz akşam vakti, o yüzden sadece kontrol etmek amacıyla çalıştırdım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Bu bunu zımparayla yapmaya çalışsanız inanılmaz tozuyor ve bir süre sonra e, sizi çok rahatsız ediyor toz. Ama bakın hiç tozmadı gördüğünüz gibi. En azından şunu şöyle bir sildik sıfır nokta beş milimetre ile. Tabi daha detaylı bir video çekerim ama bu sadece şimdi yeni geldim. E, makine de yeni geldi. Bir kutu açılayım, açılış yapayım da bir bakayım diye. Evet, gayet güzel silmiş. Tabi biraz daha silerdim ama şu an vakit pek o uygun vakit değil. Ama genel itibariyle güzel bir makine. Tavsiye ederim. Yani fiyat performans ürünü. Zaten Koçtaş'ın kendisi kendi ürünü. Şimdi burayı da açtık. Evet. Şurada bir tane fermuarı var. Fermuarını açtıktan sonra bakın. Yani bunu zımparayla yapmış olsanız bir sürü iş güç, toz, toprak. Bunu böyle katlayın koyun mesela, hiç sorun değil. Tabi bilen arkadaşlar varsa, onların da bir tavsiyesi varsa dinleriz. Bakalım şimdi bıçağa bakalım. Yalnız bıçakları çok kaliteli değil, onu söyleyeyim. Yani e, evet, şu an bıçaklarda gitme var. Bunu görebiliyorum net bir şekilde. Evet. Ee, <clears throat> yani bıçaklar çok kaliteli. Elmas bıçak kullanmanızı tavsiye ederim. Evet da çok kaliteli bir markanın bıçağını kullanırsanız hani işinizi uzun vadede görebilir.
Güzel bir makine, güzel bir şey. Tam bir fiyat performans ürünü. Şöyle macallister. Bakın şurada modeli yazıyor. Böyle bilgi amaçlı bir video çekmek istedim. Sadece şurada bir kırıklık var ama gelen şeyde daha sıfır makine ama olsun. Ee, bir görüşürüm yarın firmayla zaten. Şimdi <clears throat> detaylı olarak zaten bir e, şeyini inceleyeceğim ben bunun. Kitapçığını. Ne diyor ne demiyor bir bakacağız ona. Ama güzel bir makine, tavsiye ederim. Yani e, burayı tıkadığımızda da buradan hiç toz gelmedi yani. Enteresan. Direkt kilitledi yani orayı. Güzel. Şöyle bilgilendirme amaçlı çekmek istedim. Ee, ben aldığımda dört yüz doksan dokuz liraydı. Bir gün önce bu dolar malum kur, dolar kurundan sebep dört yüz on dokuz T L'ydi. O zaman almadık işte. Bir elli yüz lira fazla vermiş olduk. Olsun bakalım, işimizi görsün. Artık buna dua ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Kutusu da bu zaten, bir daha göstereyim. Küçük şöyle bir karış bir kutusu var. İyi yani. Tavsiye edebileceğim bir makine. Şöyle. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler şimdiden. Teşekkür ederiz.